Şimdi depresyon tedavisinde iki ana başlık halinde tedavilerimiz var. Birisi farmakoterapiler dediğimiz ilaç tedavileri. Bunları tercih nedeni hızlı etki etmeleri ve kısa sürede sonuç almaları. İkinci tedavi grubumuz, diğer küçük alternatifleri saymıyorum. Diğer tedavi grubumuz ise psikoterapilerdir. Depresyonda pek çok farklı ekolden gelen psikoterapi metodumuz var. Bunların en başlı başında bilişsel davranışçı terapiler, psikodinamik terapiler, psikoanalitik terapi, şema terapisi, narratif terapi, kabul ve farkındalık odaklı terapiler, aile terapileri, çift terapileri eğer sorun ilişkilerden kaynaklanıyorsa, kişiler arası terapiler gibi pek çok alt başlıklar sınıflandırılabilir. Bu terapi yöntemleri eğitimli kişilerden, her biri için özel eğitim alınması gerekiyor. Eğitimli kişiler tarafından farklı yaklaşımlarla uygulanır ve her birinin sonucu uygulandığında, düzenli devam edildiğinde hasta tarafından ilaç tedavileri kadar etkindir. Hatta bazı noktalarda daha da etkindir. Psikoterapilerin şöyle bir özelliği de var. İlaç tedavilerinden sonra hastalığın nüksetmesi, tekrarlaması, depresyonun büyük bir olasılıktayken psikoterapiler nedeniyle nüksler ve tekrarlarda azalma daha fazla beklenir.